Arkadaşlar merhaba. iPhone 5s ekran değişimi yapacağız arkadaşlar. Şimdi cihaz arkadaşlar tabi eski bir cihaz olduğu için muhtemelen kendisi yapmak isteyenler için bu videoyu çekmek istedim. Çok artık bir değeri kalmadı açıkçası bu cihazın. O yüzden muhtemelen kendinizce yapmak istediğiniz bir cihaz olabilir. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Bu cihazı açtığınızda buradaki plakanın üzerindeki vidaların alt sağ ve sol ve üst sağ ve sol vidaların yerlerini karıştırmayın. Neden? Bakın şimdi bunlar alttaki iki tanesi, bunlar da üstteki iki tanesi. Bu hatayı çok yapıyorlar arkadaşlar ve cihaz kırmızı ekrana düşüyor arkadaşlar. Bakın tamam, ekran değişmek için bir tornavida belki yeterli ama şuradaki iki tane vidayı yanlış taktığınız takdirde yani ve birçoğu telefoncu eğer ki olur yerlerini karıştırırsan diye çoğu da vidalarını takmamakta arkadaşlar. Yani şu paneldeki arkadaşlar iki tane küçük vidamız burası, iki tane büyük vidamız da üst tarafı arkadaşlar. Bunu gözden kaçırmayın çünkü uzun vidayı buradan attığınız zaman arkadaşlar anakarta dalıyor ve cihaz kırmızı ekrana düşmekte. Ve bunun tamirinde artık bu saatten sonra kimse uğraşmaz. Yani yapsa bile misal veriyorum adam anakartın üzerindeki yolları çekecek tekrardan sonra verecek. Yani burada arkadaşlar uğraş çok fazla var mikroskop altında. Şimdi cihazın masrafı çoğalacak. Değmez. Adam diyecek kardeşim ben bu kadar başka bir cihazla uğraşsam işte 600 lira kazanırım diyecek mesela, örnek veriyorum. Ve bu cihazın değmez diyecek. Yap dersen yapacak sana en aşağı 400-500 lira fiyat alacaksın. Cihaza değer mi? Değmeyecek işte. Ha, bakın bunları göz önünde bulundurarak arkadaşlar ekran değişimini gerçekleştirin. Bakın bunu size kimse anlatmaz, söylemez. Bu arkadaşlar zamanında işte herkes hurra ekran değiştirirken vah başına bu gelince ya bir daha iPhone takmam diyor, bırakıyor kenara. Ama aslında bunu bilmediği için bunlar başına geliyor arkadaşlar. iPhone'un bazı cihazlarının maalesef böyle bir durum mevcut. Bu sefer de arkadaşlar ekran değiştirirken cihaz elinizde patlıyor. Şimdi evet, dediğim gibi arkadaşlar bu önemli. Bakın yani Bu yüzden arkadaşlar cihazlar kırmızı ekran hatasına düşüyor. Bu sefer ne oluyor? <clears throat> Cihaza ekran değiştirim derken <laughs> cihaz anakartını bozuyorsunuz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani 5S çok gelen bir cihaz değil. Sizleri anlıyorum. Yani bir de pahalı bir cihaz değil. Size hak veriyorum. Ama durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi hem sohbet ediyoruz hem de ekran değişelim. Şimdi ekranı toplarken arkadaşlar şu vidaları mümkün olduğunca arkadaşlar nereden söktüyseniz oraya takmaya özen gösterin. Yoksa iş işten geçer, hiçbir şey bulamazsınız. Bu cihaz 5S mi 5G mi, arkasındaki ya kodunun silinmiş olabilir. 5S arkadaşlar bakın film vardır. 5G'de ise film yoktur arkadaşlar. Buradaki iki tane sarı nokta vardır. Hani oradan ayırt edebilirsiniz. Belki eski bir cihazdır. Cihazın diyelim kodu silindi, bir şey oldu. Arka tarafı eskidi. Göremeyebilirsiniz. Bu sayede 5G ve 5S ayrımını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yıllar sonra abi keşke söyleseydin o kırmızı ekran benim de başıma geldi diyenler belki olabilir. <laughs> Abi işte yapacak bir şey yok. Herkesin başına bir gün bir şey gelecek. Ondan sonra dikkat edecek. Abi ekran değiştirim, cihaz kırmızı hataya düşüp de cihazı müşterine cihazın bozuk deyip de verenler bir dünya insan vardır belki. Yani maalesef onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Tabi siz de kullanıcı olarak zaten bunu bilmeyeceğiniz için, bunu da size kimse anlatmayacağı için kırmızı ekran sebebi arkadaşlar teknik servis hatasıdır genellikle. Yani %90 arkadaşlar teknik servis hatası, bilginiz olsun. Eğer ki evet. Ekran değişim sırasında yapılan bir hatadır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani hatayı başka yerde aramayın. Cihazınız taklatmış, düşmüş falan filan. Ha, olabilir. Olabilir ama ve lakin %80 arkadaşlar ekran değişiminden kaynaklı problemdir arkadaşlar. Yani teknik servisten kaynaklı bir problem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da size söyleyeyim yani. Belki de yıllar sonra bu videoyu izleyenler ulan vay eşek herif beni kandırdın deyip de yıllar sonra bunu öğrenenler de vardır belki. Arkadaşlar size de anlattım. Kırmızı ekran ya da mavi ekran bir hata alıyorsanız teknik <laughs> serviste ekran değişimi sırasında uzun vida atmaktan kaynaklı bir hata arkadaşlar.
Evet, şimdi arka panelimizi takalım yavaş yavaş. Evet, panelindeki bazı vidalar yalama olmuş. Maalesef zor söktüm. Evet arkadaşlar, artık bu cihazların tabi şey geçti. Ancak alo alo demek için kullanılacak cihazlar, yani iPhone'un tuşlu telefonu arkadaşlar. iPhone'un tuşlu telefonu bu oldu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şimdi cihazımız şarjı bitmekte, şarjını takalım. Şimdi üst kısım toparlayacağız. Hoparlörü yerleştirdikten sonra bakın şunun şurasında bir çengel var arkadaşlar. Şurayı tutturmanız gerekiyor. Arkadaşlar aynı şekilde bakın uzun vida sol ortaya takılacak. Yani şuraya takılacak. Yanlış yere takmayın. Yanlış yere takarsanız ne olur? Ekrana kadar çıkar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi de orta tuşu sökelim. Evet, tuşumuzu taktıktan sonra cihazımızı yerleştirip önceden arkadaşlar takmadan önce muhakkak testinizi yapın. Daha sonra montaj işlemlerini yapın. Dediğim hatalardan arkadaşlar uzak durun. Yaparsanız geçmiş olsun, cihazınız susar. Mavi ekran, kırmızı ekran hepsini verir yani. Renkten renge girer arkadaşlar cihazınız. <clears throat> Yani zamanında arkadaşlar telefonunuz düşmüş. Mavi ekran bu yüzden veriyor diyenler için arkadaşlar detaylı anlatım buydu. Yıllarca sakladık arkadaşlar bunu sizden. Günü geldi söylemek için. Çünkü 5S artık çöp oldu. Artık bunu bilseniz de <laughs> bir anlamı yok. O yüzden arkadaşlar durum bundan ibaret.
Mavi, kırmızı, mor gibi açılırken burada ekranda uyarı renk alıyorsanız genelde arkadaşlar teknisyen hatası, uzun vidaları yanlışlıkla kısa vidalanacak yerlere attıkları için arkadaşlar bu hata oluşuyor. Çünkü anakartın buradaki vidalar arkadaşlar, bakın tam buradaki vidalar tam da anakartın üzerinde, yani buranın daha devamında anakart var, o yüzden arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Başınıza gelecekler bunlar. İnşallah bu hatayı yapmazsınız. Herkese geçmiş olsun.